Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün beş bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. üç bin iki yüzlük T L'lik bir alımla başlayıp oyunumuza geçeceğiz. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımız spam altında. O yüzden beğenileriniz çok önemli canlar. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinizin ellerine sağlık dedik ve oyunumuza geçtik derken ilk spinde kaçan bir elli x ile tadımız kaçtı. Ah be. Ah be. Bana yapılır mı be? Her neyse arkadaşlar, e, hazır oyunumuz böyle kendi kendine akıyorken biraz farklı konulardan bahsetmek istiyorum. E, arkadaşlar istediğiniz, yani benden oynamamı istediğiniz oyunlar varsa, görmek istediğiniz oyunlar varsa şimdi yorumlara yazarak e, belirtebilirsiniz. Örnek veriyorum, ben şu oyunu istiyorum, ben bu oyunu istiyorum gibisinden e, bütün yorumları okuyorum. Oradan bakacağım en çok e, yorum gelen ya da işte en çok istenen oyunu e, arkadaşlar sonraki video olarak görebileceksiniz. Bunu da böyle belirteyim. Bu arada çok dandik bir alımla başladık. İğrenç ötesi. iki ile devam. Bu şekilde bir şey yapacağım. Bilginiz olsun. Ee, ayrıca bugün günlerden bakayım Perşembe. Yarın yani Cuma günü saat on ikide yayında olacağız efendim. Hepinizi bekliyorum yayınımıza. Ee, yayınlardan nasıl haberdar olacağım? Yayının açıldığını ben nereden bileceğim Buğra dediğinizi duyar gibiyim. Çok basit arkadaşlar. Ee, kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ya da bazen YouTube pislik yapıyor, bildirim göndermiyor. Ya da yorumlarda sabitlediğim linkler kısmında en aşağıya indiğiniz zaman canolar Discord ve Telegram adresim bulunmakta. Discord ve Telegram'a katılırsanız oradan da bildirim geçiyorum derken bir yüz x yakaladık. Evet. Güzel. Güzel abi. yetmiş üç takla. iki bin liraya güzel. Okey. Ana kasayı topladık. ikiye de katladık. Tek de güzel. Bu bizi bayağı bir rahatlatır cano. Bu bizi bayağı bir rahatlatır. Bugün gene elli elli taktiğimle oynayacağım arkadaşlar. Kasamı yükselteceğim. Kasamı yükselttikten sonra büyük alımlara başlayacağım ufaktan. Bir bakalım. Önce bir kasayı yükseltmemiz lazım. Şimdilik fena değil. Hemen cambur cumbur atlamayacağım. Çünkü günün ilk oyunu. O yüzden birazcık oyunu döndürmemiz, beslememiz gerekiyor. O yüzden çok çılgın alımlara hemen başlamıyoruz. dört iki yüzde devam edip ufak ufak oyunu yoklayacağız. Ufak ufak dolduracağız. Ondan sonra büyük alımlarla da destekleyip oyunu yok edip geçeceğiz. Plan bu. Bakalım tutar tutmaz, birazcık şans işi biliyorsunuz. Yani şansımız yaver giderse olur. Nasip de varsa ee, bu kadar hesabı. Güzel takla da bir tık çarpan alsak güzel olurdu.
Bu arada Discord ve Discord'da özellikle çok güzel etkinlikler oluyor. Haberiniz olsun. Canolar, e, moderatör arkadaşlarım çekilişler yapıyor vesaire. Haberiniz olsun. Discord'da ne kadar aktif kalırsanız o kadar hediye alıyorsunuz. Aslında çekiliş değil. Siz ne kadar aktif insanlarla sohbet ederseniz o kadar çok hediye kazanıyorsunuz. Böyle bir sistemimiz var Discord'da. Haberiniz olsun. Eğer öyle hediye ben seviyorum vesaire diyorsanız da katılıp onlardan da faydalanabilirsiniz. Cancuklar. Ne kadar çok reklam geçtim değil mi bugün? Reklamlar gibi oldu. Güzel. Money back'imizi aldık. İki spin'de bir kar çok zor ama. Aynen öyle. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Paramızı geri aldık. Devam edelim. beş dört yüzle devam. Ya şöyle bir e, on bin, on beş bin bandına çıkarsak aslında şöyle ufaktan bir büyük almaya başlarız. Bir ince de. Oralara çıkana kadar işte bir tık zorlanacağız gibi. Oyun kötü değil ama şu an çok da verimli diyemeyeceğim. O da normal, günün ilk oyunu. E, en son zaten vurgunla kapatmıştık. O yüzden oyunu birazcık doldurmamız gerekecek. Patlayabiliriz, ödemeyebilir. Ya bunu da göz ardı etmiyorum tabii ki. Çünkü dediğim gibi büyük ödemeyi kaptık cano. Üst üste sürekli ödemek zorunda değil oyun. O yüzden bakacağız, halledeceğiz bir şekilde. Mesela gördüğün gibi ödemedi. altı ile devam. All in'deyiz. Bu elde ödemezse zaten bilmiyorum. Yani şöyle iki bin liraya falan kadar çıkarsa, iki iki sekiz yüz bandına çıkarsa her türlü toparlarız ama oralara kadar çıkmazsa çok büyük sıkıntı. Dert olur başımıza. Hadi boş dönmeden paşa. Hadi oğlum be. Yalnız onu yapma ya. Hadi artık. Evet, patlatmayı oynuyor. bin iki yüzden mi toparlayacağız kasayı ya? Of, of. Çok uğraşacağız. Çok uğraşacağız bugün belli. Muz ver. Oğlum. Ya güzelim çarpan var be. En azından bir jelibon ya da ne bileyim muz ya da mavi. Ne bileyim. Gene fena değil. üç buçuk oldu en azından. bin iki yüzden toparlamaktansa üç buçuğu tercih ederim. Sıkıntı yok. Aynen. dört bin yüz liramız kaldı. dörtle devam edeceğiz. İyi. bin iki yüzden iyidir ya. Hiç yoktan iyi en azından. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yani her zaman. Yani bir de alın arkadaşlar, size anlatıyorum teker teker. Yani her zaman kazanmak mümkün değil. Siz hani yorumlarda yazıyorsunuz ya, yok işte şöyle böyle. Arkadaşlar görüyorsunuz, oyunu belirli bir süre aktif kalmanız lazım. Size sürekli söylediğim muhabbet bu. Oyun her saniye ödeme atmıyor ya da her alımda ödemek zorunda değil oyun. Bu bir şans oyunu. Siz olabildiğince aktif duracaksınız ki oyun açıldığı zaman, oyun ödeme vermeye başladığı zaman siz de o an orada bulunup ödemeyi yakalayacaksınız. <clears throat> Tamam, şans faktörü tabii ki çok yüksek. En az yüzde doksanı şans. Ama sen ne kadar aktif olursan abi o oyun bir, bir anlığına böyle bir ödemeye başlıyor ya da bütün gün de ödeyebiliyor. O tamamen hani alakasız, kendi kafasına göre yaptığı bir şey.
Bizim için önemli olan da o açıklığı yakalamak abi. O ödeme anında bizim oyunda online bir şekilde, aktif bir şekilde durmamız gerekiyor. dört iki yüze devam edeceğim. Yani o oyun açıldığı zaman, o ödemeler dağıtılmaya başladığı zaman sen o oyunda online olmak zorundasın kardeşim. Olmazsan da alamadan çıkarsın, bu birincisi. İkincisi, tekrar aynı yorumlara mütevellit söylüyorum. Ee, bunu çok fazla izleyicimle hani bireysel olarak görüştüğüm için de biliyorum zaten. Buna siz de eminim ki e, nasıl diyeyim, okey vereceksinizdir. Siz de aynı fikirdesinizdir. Arkadaşlar şunu yapıyorsunuz, sonra gelip e, yorumlarda bana kızıyorsunuz. Arkadaş gidiyor sekiz yüz lira atıyor. Tamam mı? sekiz yüz lira bir yatırımını yapıyor. Dönüyor abi. O parayı gidiyor, örnek veriyorum, sallıyorum tutarı. elli bin lira yapıyor, tamam mı? Salladım şu an. Gidip o elli bini çekmiyor, tamam mı? O elli binle oynamaya devam ediyor. Ondan sonra kaybediyor. Ondan sonra geliyor bana diyor ki e diyor ben de yaptım diyor, olmadı diyor. E abi sen kazandın ama kazandığını geri gittin içine verdin. Yani işte yıllardır oynuyorum, bir kere bile e, ödeme alamadım. O zaman demek ki sende bir sorun var kanka, sen durmayı bilmiyorsun. Ya yıllarca bu oyun <laughs> oynayıp bir kere bile ödeme almama şansın yok. Yok lan, öyle bir şey yok yani. Almışsındır. Ama aç gözlülüğünle kaybetmişsindir. Bunu ben de çok yaşadım. Bu sadece sizin için geçerli değil. Bu hepimiz için geçerli. O yüzden hırslarımıza yenik düşmeden güzel güzel katlayacağız. Kar cebe yakışır diyeceğiz. Paramızı çekip cebimize koyacağız. Günümüzü gün edeceğiz. Şuraya bir de mavi ya da erik. Güzel. Böylece alımı çıkardık. Güzel oldu son spinle. Yani bilmiyorum sizin fikirleriniz ne? Bu konuyla ilgili yorumlara da gelebilirsiniz. Üstüne konuşabiliriz. sekizde devam ediyorum. Bayağı bir zorladık oyunu. Artık ufaktan ödeme atmaya başlayacaktır. O yüzden büyütüyorum ki güzel bir yerde güzel bir ödeme yakalayalım. Yani yayınlara katılırsanız arkadaşlar, bu konular üzerinde yayınlarda zaten uzun uzadıya çok konuşuyoruz. Ee, karşılıklı olarak çok fikir alışverişi yapıyoruz. O yüzden yayınlara da katılabilirsiniz efendim. Şuraya daha düzgün bir çarpan güzel olurdu ya. Gene düşürme bizi ya. Gene üç dört bandına inmeyelim lütfen bir oğlum. Yoruldum lan. Aynı yerde döndürüp durdum beni bugün. dört çarpı. Anlıyorum. <laughs> Gene dört iki yüzde devam edeceğiz galiba. Oyna lan buraya. İki tane, bir tane erik vereceksin hatta. İki bile değil. Güzel. Hadi bir erik. Güzel. Gerçekten güzel. Kallavi. Güzel takla, güzel çarpan. on sekiz bin. Güzel. Tası istediğim yere geldi. Oy, bir şey diyeceğim. Ne dedik biz? O zaman taktiğimizi hayata geçirmenin vakti geldi mi acaba? Ne dedik? on bin on beş bin bandına çıkarsak büyük alımlara başlayalım dedik. O zaman bir tane on sekiz patlar be. on dört alalım önce. Bunun ödemesine göre on sekiz alacağım.
Acele yok, acele yok. Bir tırstım, bir, bir ince bir tırstım. Ödemezse çok kötü patlarız çünkü. Direkt sıfıra çekeceğiz. Bir de geçen el ödeme almamızın da tabii bunda büyük bir etkisi malum. Buraya karpuz yakışır, mavi yakışır canım. Mavi çok yakışır buraya. İyi güzel, çarpan fena değil. Ama money back atamayız. dokuz aldık. Kasamız gene totalde on dört. Bir, bir şeyler daha ver be. on sekizlik alım yapmak istiyorum hadi. Sözümü tutacağım. Şöyle düzgün güzel bir ödeme daha at be paşa.
Nice.
on üç çarpan. Buraya ne alacağız? Ee, on dört, on dokuz, beş yüz mü olduk? Hmm, hmm, öyleli. Alsak mı bu el on sekiz ya? Galiba alıyorum. Aldım. Son bin altı yüz canım. Ay, oğlum. Çok aldım. Çok aldım. Çok fazla. Çok fazla. Patlarsa bittik oğlum. Ciddi söylüyorum. Patlarsa daha çok zor toparlarım bu arada. Patlarsa burayı toparlamak çok zor olacak bizim için. Ki patlayacak gibi oynuyor. Anladım. Ya çarpanlar müthiş de takla yok galiba. üç dört binlerle sürünmeceler. Güzel beş yüz atma. Çıtır bir ara ödeme. Bir de beş yüz atma. İyi. beş binini kurtardık en azından. Bilmiyorum. Uzatma sıkıntı ya. Uzatma ödemeyebilir. Uzatma çoğu zaman kesiyor çünkü. Uzatma ödemeyebilir canı ya. Bu, bu el bir tık sıkıntı olabilir. Sonraki ele kalacağız gibi tekrardan. Bir el daha zorlamamız lazım. Ya o elde zaten gelmezse artık bu video muhtemelen iptal ya. Doğru çünkü. Erik ver araya. Yok abi yok, sıkıntı. Çok inanılmaz kesmiş ödemeleri. Oo bir dakika. O işin rengi değişsin hadi oğlum. Erik çarpan lütfen. Çarp biraz daha. Karpuzu da verdin çarptın. Kalpleri verdin çarptın. Ah lan oğlum. Oğlum yedi kalp lan. Ya yapılır mı be? Lan yedi kalp be. Neyse güzel. Money back attık. Ufak da bir karımız var. Salalım ya. Ufaktan bu jübileyle olur ya bundan. Yeter yani hazır kesmişken ödemeleri. E çıtırda bir karımızı koymuşuz. beş binle başladık. Kaç paramız var? Bir otuzumuz var. Kasamızı altıya katladık. Bence gayet ideal tutarlar. Erik. Hadi son spin ödemesi. Uzatması geldi. Muzu verdim, mavi verdim buraya. İki mavi. Güzel. Üzüm. Bir üzüm. Harikasın lan. Bir kat takla çarpan güzel.
Oo, devam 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 devam. Bir çarpan daha. Güzel. Burada koyduk çocuğu. Burası köpek gibi öder. Güzel. Aldık çıktık be oğlum. seksen güzel. beş tane de uzatma. Kasa doksan k. Hayda, son spinde de bunu yapmazsın be. Güzel oğlum. Hiç beklemedim bir hareket biliyor musun? Uzun zaman sonra ilk defa son spin ödemesi. Harikasın. Güzel bitirdi. Burada bırakıyorum canolar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yarın saat on ikide yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.